Selam arkadaşlar, nasılsınız bakalım? Ben Cem, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size karakter delete scroll, yani yan çar silme scroll'unu nasıl elde edebiliriz onu anlatacağım. Arkadaşlar, 30 adet daily coin biriktirdiğiniz zaman, JR'ye girdiğiniz zaman kazanırsanız 2 daily coin, kaybederseniz 1 daily coin verecek. Bundan 30 tane biriktirirseniz şöyle yapacaksınız. Burası Anvil'imiz. Anvil'in bu tarafında Mekin isimli bir NPC var. Tıkladık Mekin isimli NPC'ye. En altta karakter delete scroll. Buraya basıyoruz. 30 daily coin'imizi verdikten sonra yes bize karakter delete scroll'u verecek. Ardından karakter delete scroll'a basacağız. Üstümüzde karakter delete scroll olduğu zaman yes dediğimiz zaman burada yan çarlarımız gözükecek ve bunu istediğimiz gibi silebileceğiz. Ama unutmayalım. Kral olmak, 10 JR ban yemek, klanda olmak veya çarınız hapiste olduysa bundan yararlanamıyorsunuz. Buna dikkat edelim. Bir de görev sıfırlama geldi. Bu da çoğu arkadaşımızın beklediği bir şey. Bütün görevleri sıfırlayacak arkadaşlar. Sadece karakter değil. Hesabınızdaki bütün görevleri sıfırlayacak. Onu da henüz erken ama 29 Nisan'da başlayacak. Bunu tekrardan ben video çekip gösteririm size. Takipte kalın o yüzden. Bu arkadaşımıza geliyoruz. Altar. I Love Knight Online seçeneğine tıkladık. I Love Knight Online yazıyoruz buraya. Biraz bekleyelim. Bastık. Bak hep bir, o bir hep geliyor ya. Bastık abi. Geldi. Böyle bir şey veriyor. Sağ tıkladım, taktım bunu. Bunu 29 Nisan'dan 29 Mayıs'a kadar 20 kez yaparsanız, günde bir defa yapılıyor. 20 kez yaparsanız görevleriniz sıfırlanacak arkadaşlar otomatikmen. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. 29 Nisan'dan 29 Mayıs'a kadar 30 gün içinde 20 kez almanız gerekiyor. Abone olursanız sevinirim bu güzel bilgiler için. Ama en önemlisi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.